Biz filmden önce bir karar almıştık. Film vizyona çıkıp seyirciyle buluşuncaya kadar biz fazla konuşmamak, seyirciyle şairler arasına girmemeye e, karar vermiştik. O yüzden bu toplantıyı böyle bir tarihte yaptık. yedi yıl önce şairlere, şairlere verdiğim bir söz, onlarla yaptığım bir anlaşma tamamlandığı için ben de bütün ekiple çok büyük bir huzur içindeyiz. Onu söylemek istiyorum. Ee,
Orta Doğu'nun Brad Pitt'i diyebilir miyiz? Öyle diyorlar ya Kıvanç Bey soruyor.
Bana mı Onun için en güzel şakayı bizim eserler, bizim çocuklar yaptılar.
Evet evet.
Helal Brad Pitt.
Hani Türk sinemasında Kelebeğin Rüyası bence çıtayı yükseltmiş bir filmdir. Ee, kaliteyi çok üst seviyelere taşımış bir filmdir. Ee, ve bundan sonra yapılacak olan filmlerin de hani en az Kelebeğin Rüyası kadar e, ve hani Kelebeğin Rüyası'ndan belki çok daha iyi e, işler çıkartılmak için bence çok ciddi bir motivasyon kaynağı olduğunu düşünüyorum bizim filmimizin. Ee, uzun aranızda tekrar Yılmaz abiye teşekkür ediyorum. Ee, Mert'e teşekkür ediyorum. Ee, bu rolü beraber paylaştığımız için. Ee, benim dört ay boyunca kahrımı çektiği için. <laughs> Ee, bütün ekipteki bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, hepsi sağ olsunlar ki böyle unutulmaz bir eser ortaya çıkarttılar.
Ee, yani Kıvanç söylenecek her şeyi söyledi gerçekten. Ama e, ama ne yapayım abi?
Mert de her soruya böyle başlıyor.
<laughs> dört beş yıldır söyleşi.
dört beş yıldır söyleşi yapıyoruz. En son alıyor diyor ki arkadaşlar söyleyecek her şeyi söyledi. <laughs> Güzel numara abi. Mesela ben de öyle yapacağım.
E tabii ilk konuşmadan yani.
Arkadaşlar her şeyi ağzı sağlık güzel söyledi. Katılıyorum.
Benim kariyerimde bir daha nasip olacak bir film, böyle bir film, böyle bir e, imkanla, hani bütçesini bir kenara bırakalım. Bu kadar eğlendiğimiz, bu kadar birlikte yarattığımız olacak mı bilmiyorum. E, kendi aramızda da hep bunu söylüyorduk. İnşallah daha iyileri olur.
Olur olur biraz para toplayalım yaparım ben.
<laughs> Değil mi? E, o yüzden benim kariyerimde hiç unutmayacağım bir tecrübe, hiç unutmayacağım bir film. E, gururla böyle her zaman ismini zikredeceğim bir proje.
<clears throat> Benim e, meslek hayatım iki bölümde incelemek mümkün. Siz de bunu yıllardır birlikteyiz bilirsiniz. Yarısı mizah, yarısı şiir denebilir benim e, meslek hayatım için. İlk kez bu filmde hepsi aslında birleşti. Mizahçılığım, şairliğim, yönetmenlik vesaire hepsinin bir e, şeyde birleştiği bir iş oldu. O yüzden çok e, önemsiyorum ama daha da önemlisi şairlerle, benim şairlerimle aramdaki bir özel, mahrem bir hikayenin e, sonucudur bu. Şimdi onları böyle kitap raflarında en çok satanlar listesinde görünce tamam dedim. Yani benim kariyerim değil de onların kariyeri açısından baktım hep olaya. Öyle de bakmaya devam ediyorum. Dolayısıyla o açıdan çok mutluyum. Gerçekten tarif edilemez kadar mutluyum. Çünkü bütün hayatları boyunca bir şiirleri bir dergide yayınlansın diye uğraşmış insanların öldükten yetmiş yıl sonra bu amaçlarına çok daha büyük, neredeyse dünya ölçeğinde ulaşmaları tabii büyük sevinç kaynağı yani. Evet Mert.
Söylenecek her şeyi söyledim. <laughs>
Çok güzel söyledin. <laughs> Ama galiba bu sefer öyle olmuyor.
Bu sefer öyle oldu.
Var mı başka soru arkadaşlar? Tamam mı? Çok teşekkür ederim.